Maşallah sana maşallah.
Ye şunu. İnat etmek niye ki?
Kendi güzel ellerinle yedirsene.
Ne oldu Fadime abla? Delikanlılar Murtaza'nın evine akın ediyor.
Ne öyle mi?
Çocuklara sen haber saldın değil mi? Gelsinler kızı görsünler diye.
Bana niye haber vermediniz lan?
Uyuyordun oğlum.
Vay anam. Bu ne ya?
Ne bekliyorsunuz lan burada?
Janjan abi hasta olmuş da dede.
Ne hastası? Niye geliyorsun? Gel. Ne tavuk taşıdınız lan buraya?
Janjan hastalanmış da dede.
Çekin lan evden. Ne yapıyorsunuz size?
Geçmiş olsun Murtaza dede.
Duydun mu Murtaza Efendi'nin yediği naneyi?
Duydum duydum kız. Köydeki tarlayı evi vermiş, gencecik körpecik bir gelin alıvermiş.
Eceline susamış herhalde.
Deme kız, kız deme kız.
Bir içim su. Dünyada ondan güzel kız yoktur diyor Fadime abla.
Ah merakımdan çatlayacağım ha. Desene delikanlılar boşuna kuyruk tutmuyor onu görmeye ha.
He, he vallahi.
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Sağ ol. Nasılsın Ayşe?
Sağ ol Nurcan'ım. Fadimegil'deymişsin sen mi?
He, anlattı mı güzeli sana da?
He, her bir şeyi anlattı. Pek güzelmiş. Erkek olsaydım kaçırırdım diyor. Vücudu da pek seksiymiş.
Ama ne? Bu yaşında saptırıvermiş benim abla kızım.
Çoktandır kocasız ya. Vallahi sapıtıvermiş Fadime abla.
Oo, buyursunlar buyursunlar. Hoş geldin.
Pek de hoş gelmedin Mahmut.
Hayırdır?
Bilmem duydun mu? Ben evlendim.
Duydum, duydum. Kasabada duymayan kalmadı.
Kasabanın veletleri eve doluşmuşlar. Bunu da duydun mu?
Duydum. Herhalde geçmiş olsuna gelmişlerdir Janjan'a.
Ne şanjanı be, ne şanjanı? Benim karıyı görmeye gelmişler.
E ne var bunda? Varsın görsünler.
Ben kendi karımın pezevengi miyim? Ne biçim konuşuyorsun Mahmut?
on yedi yaşında kızı karım diye alıp gelirsen kasabaya böyle olur işte.
Kime ne ya? Kime ne? Kıskanç köpekler. Hepiniz namussuzsunuz. O senin oğlun da o ırz düşmanların yanındaydı. Sen ona haddini bildirmezsen ben bildiririm.
Haddini bildirecekmiş. Sana haddini kim bildirsin be? Sana haddini kim bildirsin? Mert! Mert! Neredesin Dürzü? Gel buraya.
Ne var baba?
Ne işin var senin Murtaza dedenin evinde ha? Ne işin var?
Benim için küsmüşsen Murtaza'ya. Öyle mi? Çok mu üzüldün beni bu ihtiyarla evlendirdiler diye? Kimin kimsen yok mu senin?